Merhaba arkadaşlar, Kral Oyuncu'dan hepinize merhaba. Bugün yine Minecraft videosuyla beraberiz.
Merhaba. Bu altıncı bölüm.
Evet, yine balta yapıyorum diye kendi şey yaptım. Hmm, kazma yaptım.
Vahim.
Al. Anıl.
Ay yemek.
Anıl al. Mehmet Han da önceki bölüm bildiğiniz üzere öldü salak. <laughs> Ona şey yapacağız.
Kanka maden insek ya.
İtem yap hadi.
İneceğiz de. E,
Demir yok mu lan hiç?
demir var abi, diğerlerinde var. Ben Mehmet Han'a item atmak için aldım.
Tamam.
Mehmet Han, bir tane pantolon yapıyorum sana.
Mehmet abicim bak kolay kolay ölme şöyle.
Yap. Oğlum şeyin yüzünde oğlum lan. Zombi.
Abi izliyorsun bizi bazen. Neyse.
Zaten benim yüzümden ölecek halin yoktu.
Beni bıraktınız lan.
Ben ne yaptım lan?
Şunu kıralım.
Mehmet Han al gel.
Neredesin?
Al.
Şunu koy şuraya.
Al.
Nerede lan bura?
Al. Al. Neyse kanka, sıfır itemlerde de o kadar eşya gitmiyormuş.
Tamam.
Ama bu arada tahta blokları bak, benim yatağımın yanında bir tane chest var ya, oraya koy.
Hep oraya koyayım ben zaten.
Abi bir baktım diğer chestlerde tahta kaynıyor.
Hiç, e, sen madeni insene kanka. Çok, e, eşyalarım çok bitti ya.
Nasıl bitti abi, çok şeyimiz vardı.
Abi demir falan çok azaldı. Diamond'ımız yok.
Hmm. Tamam, inerim birazdan. İnerim hatta şimdilerde.
Arkadaşlar bak bakın burada gördüğünüz gibi. Ne oldu lan buna? Dur.
Ama ben madene iniyorum.
Video kaynak.
Kurdeş Memo gelecek mi?
Evet, balta falan yok la bende.
Tamam yap işte abi, orada bir sürü demir var.
Tamam.
Bu.
Çocuğa o kadar demir veriyoruz.
Lan bu zombi köylüydü. Ne oldu buna? Neyse böyle.
O güç zengin olmuş. Zengin köylü artık. Şansa bak lan. Yolda kanka dur indim ama bir tane şey koymuşsun sen buraya.
İşte o e, bir dakika.
Hmm.
Arkadaşlar orada zombi köylü vardı. Onu biz e, patlayıcı zayıflık iksiriyle şey dönüşecektik. No, e, normal köylüye. Ticaret amaçlı yapacaktık. Ama bu normal zombiye dönüşmüş. Aman tanrım diyeyim.
Ananı dinini. Kanka şey koymuşum buraya, toprak koymuşum.
Hı.
Toprağı bir kırdım, altın çıktı yanımıza.
Bu arada e, iki üç aboneden sekiz aboneye yükseldi. Yavaş yavaş yükseliyor.
Teşekkür ederiz o beğenenlere ha.
Aynen.
Abone olanlara.
Sevgilerimiz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ha, thanks man. Patatesleri alalım mı? Çürüyor. Çok beklesin. Ananı sikeyim.
Yalnız Anıl bence başka bir maden daha açalım abi. Burada hiçbir şey yok.
Ha, aynen aynen. Başka maden aç kanka. Çünkü hep aynı aynı olmaz.
Ben buradan bir iki bir şey daha toplarım gibime geliyor ama. Buradan biraz toplayalım, ondan sonra gideceğim ben. Girilmez bir daha buraya ya. Çürümüş burası. Harbi diyorum çürümüş ya.
Kimin kapısı çaldı lan?
Bizim.
Misafir mi var lan?
Mehmet Han, Mehmet Han git kapıya bak. Oo, lav çıktı.
Ne çıktı?
Lav. Hiçbir şey alamıyorum ya. Her bütün demirler boşa gitti abi şu anda.
Herbici.
Anıl bir gelsen abi var ya şu anda. Bu ne ya?
Bir dakika geliyorum. Ne yapacaktım lan ben?
Her taraf lav.
Kürek yapayım kendim bir tane.
O ne lan, önümü kazıyorum lav. Ben bir daha buraya inmem abi.
Tamam sen çık oradan.
Kılıç falan.
Nereye açalım abi? Uzak bir yere açalım bu sefer. Ben de karşı tarafa açıyorum.
Tamam.
Hmm. Kanka burada küçük bir maden var ya.
He.
Onun içini açalım mı?
Açalım.
Tamam abi. Ne? Şurayı bir temizleyeyim ben ilk önce. İçini falan. Kim ıslık çalıyor ya?
Anıl.
Pen.
Çalma abi.
Emredersin kaptan.
Sesim berbat. Yapma lan. İlla söylettirecek kendine ya.
Kes lan top.
Sus, ağzını çarparım bak.
Lan buraya şey chest odası yapak mı lan, alttan geçişti. Ha siktir vallahi yapalım lan.
Yaparsan yap abi ama ben buraya maden yapıyorum.
Dur dur. Dur kanka hayır, maden, maden yap da kapat orayı şimdi. Toprak var mı evde? Dur toprak. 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 Toprak al.
Toprak var bende.
Şimdi nereden şey yap, kazalım. Şimdi toprakla buraya kapatacağız Yiğit.
Ben tamam o iş bende. Sen git diğer tarafı kapat. Bir yerden daha var. Abi öyle kapatacağına düz, dümdüz yapsak ya Anıl. Anıl.
Hı.
Şu toprakların üsttekilerin hepsini kırıyorum abi ben. Burayı dümdüz yapalım. Hani burada engel oluyor ya yukarı çıkmalı. Onu kapatalım, dümdüz yapalım ha.
Hemen niye çıkmıyor? Abi hayır abi yapma yapma. Evin şey evin şeyi bozuluyor.
Niye?
Evin tam üst katta ya, öyle yapma.
Ha diyorsun. Tamam ben şunları toplayayım, düzelteyim. Acıkmışım ha.
Ha tamamdır. Abi şu katını bari düz yap ya. Heh.
Kapı yapalım da bir. Yiğit dur ben sana şey toprak vereyim al. Sen düzle burayı. Ben bir kapı yapıp geleyim.
Tamam.
Ha.
Kapıyı nereye koyayım?
Abi oraya niye kapı yapıyorsun? İçten geçişli yapmayacağız mı biz burayı ya?
Yapacağız.
E tamam, kapı niye yapıyorsun?
Şimdi.
Kapıya gerek yok ya. O, giriş hiç olmasın buraya hiçbir yerden.
Ama evin içine yapıyorum dur.
Aynen evin içinden giriş yapalım. Buranın ben her tarafını kapatayım şimdi. Yalnız burada epey bir çakıl taşı buldum abi. Arkadaşlar herhalde bu bölümde gizli chest bölümü yapacağız. Bir dahaki bölümde de madene ineriz gibime geliyor. Değil mi Anıl?
Hı hı.
Bir de arkadaşlar şu bölümlere belli bir hani süre ekleyelim diyoruz. Biri uzun biri kısa oluyor, saçma oluyor.
Bir şey olmaz ne olacak?
Yapalım ya, belli bir süre olsun. En yirmi dakika falan olsun videolar.
Tamam. Kanka sen bir üstü kapatsana.
Kapattım. E, içeriden çakıl taşı falan çıktı, onları aldım.
Tamam.
Ama ben içeride kaldım ama.
Tamam bak şey çıkış yaptım ben sana. Kapıdan. Ha ya.
Tamam dur.
Buraya şey yapma.
Böyle.
Meşale al kanka yarısını.
Hani oğlum yemek bulamadım lan ben.
Al gel.
Ben veririm ya.
Gel.
Diyordum, bende de çok az var Mehmet Han. Mehmet Han sen avcılık yapar mısın?
Yaparım.
Tamam git şeyleri falan öldür.
İnek minek.
Domuzları momuzları. Ama dışarıdaki bizim oradaki inekleri öldürme.
<laughs> Tamam.
O ne yapacağına bak.
Yok lan.
Mehmet Han bu ben her şeyi bekliyorum. Oo boydum.
Ben bir balta alayım amına koyayım.
Hmm, güzel olmuş giriş. Ama benim yatağımın orada ne oldu ya? Ben şu yatağı kırayım başka bir yere koyayım. Anıl yatağım sana gitti, verir misin?
Ne patlattın lan göt?
Şey şu var ya şeylerden.
Creeper. Anıl kanka yatağımı verir misin?
Kanka lan şey mahvetmesin.
Yok lan evin uzaktaydı.
Yasak bana mı geldi ha?
Lan inekler havada uçuşuyor.
Oha.
Mehmet Han ne yaptın? Nasıl bir creeper patlatıştı o? Anıl da çıktı kontrol ediyor.
Allah korkma ediyorum ha.
<laughs>
Lan aha örümcekle iskelet kapışması baba.
Oğlum bir sürü okçu var lan.
Aa, baba, ha.
Ya oğlum kaç okçulardan yatalım sabah olsun.
Hadi kim kazanacak hadi. Hadi kim kazanacak hadi yavrum vur.
Aynen.
Vur hadi vur.
Oha abi dört beş tane okçu var lan. Anıl sen de
Hadi kim?
Aynen ben de.
ok at.
Hadi kim kazanacak vur. Oraya bir e, iskelet kazandı koçum benim. Bizim bak lan amına soktuğum. Nerede lan bu iskeletler?
Hmm, şimdi çakmak taşı buldum Anıl bir sürü. Şeye koydum bak, odun chest'ini alırsın oradan.
Koy koy.
Çakıl da buldum, onları da oraya at.
Kanka her şeye şey odun yapacağız gel. İlk gelsene kanka.
Heh.
Her tarafı odun yapacağız gel.
Derken abi.
Gel şuraya. Gel ben yanıma gel yanıma.
Sen ayarla ya.
La oğlum gel kazma ben koyayım.
Mehmet Han'la. Mehmet Han'la koyuverin, benim az işim var.
Pezevenk.
Geleceğim ama şimdi. Yanlış yaptım. Hop.
Sidik ananı sikeyim creeper geliyor. Ya ben bu yapacağın işi sikeyim. Kara gel, ya geleceğiniz abi şuraya ya. Yardım edeceğiniz. Amına kodum creeper gel mahvedecek şimdi.
Abi sen üst tarafı mı açtın, ne yaptın?
Evet abi gelmiyorsunuz ki yardım, yardım edin diyorum.
Üst tarafı niye açıyorsun abi?
Tahtayı kapatacağım için.
Aa yanlış yaptım, dur.
Yapacağın işini amına sokam.
Evet.
Tamam mı?
Anıl bekle geliyorum.
Bana Skype'ten mesaj geliyor, bir dakika.
Mehmet ah, ah.
Oha lan delik deşik olmuşsun lan.
Mehmet gel. Şunları kazak.
Gel lan yanlış.
Ee,
Ben alttan kazıyorum.
Neden?
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, şunu yapmam lazım çünkü
Amına koyayım.
Ne yaptın lan?
yani çok zombi rahatsız ediyor.
Abi uyusaydık ya.
Yardım o zaman pezevenk. Tek yanlara kaz. Lan nereye gidiyorsun yavşak?
Az su sokayım içeri dedim ya, temizlensin.
Ya bir, ya bir şey her şey mahvediyorsun ya.
Tamam ya, sakin ol. Az toprak kazacağım. Örümcek geliyor.
Abi ermesene toprağı ne yapıyorsun ya?
Ver kız. Lan Mehmet Ali çekil şuradan.
Dur.
Ha, Anıl hadi içeri odun doldur koçum. Göreyim seni.
Kenarları yap lan. Doldur kenarları. Ben çatı yapıyorum.
Mehmet Ali sen de git içeri, içeriden meşale al.
Tamam.
Bana ben de meşale.
Tamam Meh- Mehmet Ali at da içeriği meşaleyle doldursun. Birden kararıyor sonra.
Al. Şunu da atayım. Lazım olur size.
<laughs> Anıl.
Siz bu duvarı genişlettiniz mi lan hiç?
Aa.
Tamam.
Sen şimdi meşale doldurayım mı buraları?
Lan dur. Daha dur daha şey şunları koyacağız.
Abi biri on, on bir, o üçlü şey koymuş, odun koymuş bir chest'e. Şurayı da birisi kapatırsa sevinirim. Benim odun bitti. Bakayım bakayım, burada odun yok. Bakayım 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 bakayım. Burada da yok. Burada da yok, burada var. Hmm, bir tane otuz ikili alalım.
Her şeyi yanlış yaptık. Amanı sokayım ya.
Aman sik.
Mehmet abi balta yok mu sende?
Yaran.
He?
Balta yok mu?
Var bir tane.
Abi niye o zaman kazmayla kazıyorsun? Ne içiyorsunuz oğlum siz?
<laughs> Mehmet Han. Şüphelendiriyorsun beni.
Balta yok lan.
Salak. Yemin ediyorum geri zekalı.
Var, ben var zannediyordum. Koymamış.
Ne vuruyorsun göt?
Heh.
Kimde balta var?
Bekle ben vereceğim. Ana sana da balta yapayım mı?
Bana var.
Okey. Mehmet Han gel al.
Neredesin?
Geldim ben yanına, al. Al lan, attım.
Tamam.
Ya şunları ne yapacağım ben ya? Şuraya koy gitsin.
Tamam dur, ışık döşeyim şuraları.
Döşeyici Mehmet Han.
Mehmet Han.
Işık döşeyim şuraya. Belki güzel olur.
Döş.
Döşeyim.
Döşüyorum.
Işık döşesem sizce nasıl olur?
Ben döşeyeceğim Mehmet Han. Anıl.
Ne olur?
Madeni çok uzak bir yere yapalım. Raylardan da yol yapalım. Ne dersin?
Ray Mali Malitiko
Abi sus be. De abi bu kötü oldu la.
Kesin.
Baksana evin yanında tahtadan yol. Neyse ben biraz güzelleştiririm burayı.
Bak yerle çiçek olmuş. Allah'ım. Sana geliyorum.
Ölüyorum galiba.
Ne oluyor bana? Bakayım nasıl olmuş. Böyle bir de...
O şeyleri ya şey yapacağım kanka. Yolu doldurtturacağım, e, toprakla dolduracağım yoksa çirkin duruyor.
Tamam iyi böyle. Heh, aferin. Şimdi...
Şuraları da.
Evet han. Şimdi bir yerleri kaz anam. Ananı sikeyim, mağara varmış lan bunun altında Yiğit.
Tamam dur.
Neydi? E dedim ben size orada mağara gibi bir şey var diye. Oradan gidelim dedim. Dinlemediniz beni.
Çakıl koy abi, niye çakıl koyuyorsun? Kazsana şu yerleri.
Asimetrik bir seksilik yaptım buraya. Mağarada, maden yok abi ya. Buradakilerin hepsi çakıldı. Ben burayı çakıl aldım buradan. Bir şey yok, burası normal.
Mehmet Han kedim miyavlıyor.
Abi niye altı kazıyorsunuz ya? Psikopat mısınız siz?
Abi alt kazılıydı zaten.
Lan miyavlama.
Abi alt...
Mehmet Han. Mehmet Han kediyle konuşmayı çözdü.
Efendim.
<laughs> Miyavlama lütfen. Abi ortayı niye kazmıyorsunuz ya? Abi ne boş insanlarsınız.
Kazayım mı? Gerek yok lan.
İnsan sadece otur. Sen izle bizi sadece.
Tamam.
İyisi. Sen hiçbir şey yapma. Aman erirsin.
Tamam.
E, dolaşıyor ya.
Hadi çekil.
Sikerim ben.
Ölme atlıyor ya.
Oraya niye kazıyorsun ya?
Zevk meselesi kardeşim. Ya Anıl ya. Aç hadi şunu bana.
Abi hayır abi yapmayacaksın. Yapma diyorum hala yapıyorsun.
Lan oğlum manyak mısın? Orayı kazacağız zaten. Kapatmayacaksın mı üstünü?
Abi çık.
Aç bana.
Açmıyorum.
Açmasan bir daha girmem bak.
Girme zaten. Sana ihtiyacım var.
Tamam lan, girmiyorum bir daha.
Neden çık. Memo. Memo.
Ha.
Boş ver şunu amına koyayım ya.
<laughs> Tamam.
Ya yapma diyorum, aşağıya doğru kazıyor bomboş.
Yine işi cıvıttı. Orada kalsın.
Ben attım oğlum, giremez bir daha.
Vallahi.
Ha.
Ana.
Ana.
Videoda mısın?
Hı. Videoda arkadaşına ban attı. Aşağıya e, bir şey için kullanırız. Burada dursun.
Ha, olsun.
Dur bunu kıralım ben ya. Şey yapayım. Bir tane yapayım da olmaz.
Şöyle ben.
Hmm. Pardon. Hah, Yiğit girebilir. Kaldırdım.
Şimdi girmez.
Şurada kötü duruyor. Dur piç arayayım gelsin.
Siz hayırdır?
Gelsen gel herhalde kaldırdım.
Adam olacaksın bak böyle.
İyi. Te, çok istiyorsan şey yapayım, tekrar atayım. Dur atayım.
Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi.
Mehmet Han şey yaptı. No, al oğlum dedi.
Mehmet Ağam.
Hmm.
Popçuluk mu yapacaksın lan bana?
Bak çocuk o da oynasın dedi. Mehmet Han kırma lan. Ya bak. Abi top. Abi kırma onları. Dur dur daha olmadı onlar.
Olmadı onlar.
Bu oldu mu?
Bak oldu mu diyor hemen kırıyor bak pat. Mehmet Han taşak mı içiyor oğlum?
Kaç dakika oldu video?
Bilmiyorum. Üllere orada bize yok mu?
Bir baksana.
Dur. Kanka bizim aslında çok yemeğimiz var ya. Haddinden fazla var. Ama işte. Dur. İllere var da bize yok mu? Şimdi şunları pişir. Havuç var bak. Ekmek yapayım mı lan size?
Yap.
Emredersin kaptan.
Yap da yiyelim. Bir tane pişti, ben yiyeyim. Bir tanesi. Ha, dokmuşum lan.
yirmi altı tane ekmeğimiz var.
İyi, çok iyi.
Hiç şu e, şurada tohum ekleyecektim de.
Hadi ekin siz, ben sizi izleyeyim.
Tamam. Bak chest'te havuç var, şey var. Hmm. Var işte bir şeyler. Havuç var, ekmek var. Oh. Video burada bitirelim ya. Kaç dakika oldu? Yarım saat oldu.
Aynen bitirelim.
<coughs> Yiğit konuşmaya gel lan. Buna nereden geliyor bunu?
Bu ne lan, bir sürü.
Ananı sikeyim senin Creeper.
Pat. Ya of. Bu kadar. İyi lan, evi patlamadı.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.